E, merhaba arkadaşlar. Bugün FİAT FİORİNO iki bin on yedi model aracımızın e, teyp kodunu girmeyi deneyeceğiz. Ben de şu anda birlikte deneyeceğiz. Yani hiç daha önce denemedim. Teyp kodumuzu yetkili servisi arayarak aldım. E, daha öncesinde radyomuzu söktüm. Burada bir seri numarası istediler benden. Ondan sonra kodumu verdiler ücretsiz bir şekilde. Hiçbir ücret talep etmiyorlar bu arada. Şimdi kodumuzu gireceğiz. Gördüğünüz gibi giriş şifresi diyor arkadaşlar. Yani çok basit bir şekilde hemen veriyorlar. Arıyorsunuz. Evet, şu anda yirmi yedi seksen iki kodumuz. Döndürerek tuşlara yazıyoruz. Bu konuyla ilgili YouTube'dan çok video aradım ama hiçbir video bulamadım. Nasıl girilir, nasıl yapılır diye. Şu anda hangisine basalım? beşe basalım. Olmadı. Okey'e basıyoruz arkadaşlar o zaman. Basılı tutalım. Olmadı. Buna basalım. Oldu sanırım, evet. Evet arkadaşlar. Bu tuşa basıyormuşuz yani. Bu tuşa basıp okeyliyormuşuz. Evet. Teybimiz açıldı çok şükür.
İlla ki.
Hepsini denedik. Sizinle birlikte hepsini deneyerek bulduk arkadaşlar. Kapatalım, açalım. Ee, basılı tutuyoruz kapatmak için. Açalım tekrardan. Ha, evet arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Ee, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese iyi günler dilerim.